Vovo kanalına hoş geldin. Bugün Hexagon diye bir oyun buldum. Web tarayıcı üzerinden çalışıyor. Oyunumuza hemen başlayalım. Sesini kısmam lazım. Ses düzeyi karıştı. Şöyle az bir şey kısalım. beş yapalım. Ee, evet, kaldığımız yerden devam edelim. Oyun. Ay. <laughs> Ay çok heyecanlı. Ben böyle şeylerde daralıyorum. Aa, lan ben müthiş miyim? Of. <laughs> Oho, pro oldum ha. Ulan niye geriye döndüm ya? Ah, rekorumuzu arttırmamız lazım. New record diyor. Bir daha deneyelim. En son on dokuz saniye yapmıştık. Bunu geçmemiz lazım. Ay, devam et, devam et. Aa, bir dahaki levele geçmem için on sekiz saniye boyunca dayanmam lazım. on dokuz saniye. Aa, devam. Devam. Bunu tüm geri bırakılmış medeniyetler adına oynuyorum. Devam et. Sol. Sağ. O. Aa, aa. Devam. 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 Ay kıracağım şimdi ya. otuz saniye durmak istiyorum. En az otuz saniye şu oyunu oynamak istiyorum. Çok zor arkadaşlar. Görüldüğü gibi değil. Siz de deneyin. Gerçekten çok zor. Bir dakika yapabilen bana mesaj atsın. O kadar söyleyeyim. Çok zor. Aa. Devam. Durmak yok, yola devam. Kıracağım şimdi klavyeyi ya. Hasbinallah. Bir saniye, oyunun sesini biraz daha kısmam lazım. Çok fazla var. Şöyle devam et. Devam, devam, devam. Şöyle, şöyle kalsın. Şöyle dön, şöyle dön, şöyle dön.
Devam edelim. Dön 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 dön. Bunu mouse'la kontrol etsek daha mı iyi olur? O zaman da çok basit olur ya. Devam et. Ya otuz saniye yapmak zorundayım. otuz saniye olayım. Olayım ne ya? otuz saniye durayım. Videoyu kapatacağım. Ay. <laughs> Dön dön dön. Aha vallahi yapıyorum sanki. Aa! Ulan. Ya ben onu nasıl yapayım ya? Saçma sapan şey getiriyorsun. otuz saniye, otuz saniye. Ben bu videoda otuz saniye yapamayayım adam değilim. O kadar net söylüyorum. otuz saniye yapamayayım bu videoda adam değilim. Devam et, devam et. Devam et, devam, devam, devam ke. Devam ke. Ay, dön, dön. Aa, ama abi sen de var ya yani ya. Tam yapacağım. Hexagon abi Allah aşkına ya. Aa, kıracağım şimdi kumandayı ya, klavyeyi. Devam et, devam et, devam et. Devam et, devam, devam. Çok güzel, çok güzelsin. Çok güzelsin, çok güzelsin, çok güzelsin. Sen bu işi yaparsın. Sen bu işi yaparsın. Ay hep beş saniye kala ya. Müthişsin, müthişsin. Çok başarılısın. Helal koçum sana. Kıracağım şimdi kumandayı. Devam, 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 devam. Aha, lan kendi bozdum. Üç kere daha, üç kere daha oynayacağım. Yapamazsam kap kapatıyorum. Yapamazsam adam değilim. O kadar söylüyorum. Hadi, hadi, hadi. Yaparsın. Sen bu iş için doğdun. Helal olsun. Devam, devam. Ah. Son bir kere, bir, iki kere kaldı. Bir. Oyna. Ah, <laughs> kıracağım şimdi. Dön, dön. Müthiş, müthiş. Çok iyisin. <sighs> Arkadaşlar, benim rekorum on sekiz nokta elli dokuz saniye. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma beğenmeyi, kanalım, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Lütfen. Lütfen arkadaşlar beğenin ya. Hepinizi seviyorum. Bay bay.